Ekonomiye dair bütün sektörler var. Doğa var, tarih var. Muazzam bir kent ama onların buraya gelip görmesine neden olacak bir e, cazibe alanı yaratmak lazım. İşte bu festivaller bunlardan bir tanesi. Geliyor insanlar. Burada geziyor, keşfediyor. İşte Roma yoluna gidiyor, Kırk Kaşık'a gidiyor. E, Daniel Peygamber'in kabrine gidiyor, Bilal-i Habeş'e gidiyor, Donuktaş'a gidiyor. Hani tarihi yerlerini geziyor. Bir kanaat oluşturuyor. Eski Tarsus evlerini gidiyor, geliyor, görüyor. Yüzyıllar önce burada yaşam nasılmış onu keşfediyor. Gastronomisini test ediyor. İşte Tarsus kebabı var, meşhur lahmacunu var, humusu var, mamurü var. Birçok e, yerel e, lezzetler var. Çünkü hep Tarsus genel anlamda da Mersin'i şöyle tanımlıyoruz. Birçok medeniyetlere ev sahipliği yapmış şehirler bu şehirler. Özellikle Tarsus özelinde söyleyecek olursam düşünün sekiz bin yıllık bir hikaye yazabiliyorsunuz. Birçok imparatorluklar, medeniyetler, kültürler, öğretiler, semavi dinler, mezhepler, birçok kültürü burada bir arada görebiliyorsunuz. İşte Kürt mutfağı, Türk mutfağı, Lübnan mutfağı, Arap mutfağı, göçmen mutfağı, Kafkas, Bulga, e, Balkan fark etmiyor. Birçok kültürü burada bir sentez halinde bulabiliyorsunuz. Bunlar son derece önemli. İşte bunları, bu potansiyeli bizim vazifemiz yerel yönetimler olarak açığa çıkarmak. İyi ki böyle bir karar vermişiz. Aslında bu kararı biz de vermedik. Biliyorsunuz burada TADEKA yapısı var. Tarsus'a Değer Katanlar Grubu. Bu Tarsuslardan oluşuyor. Tarsus'a dair e, hafızası olan, Tarsus'ta yaşayan ya da Tarsuslu olup Tarsus dışında yaşayan insanlar burada hangi etkinliklerin e, yapılabileceğine karar verir. Genel anlamda Mersin içinde bir MEDEKA yapısı kurduk. Mersin'e değer katanlar. Tüm on üç ilçemizde, e, merkezde ve periferideki ilçelerde yapılacak olan her alanda kültürel, sanatsal faaliyetler, e, etkinlikler, bu konuda çok büyük çalışmalar, çok değerli çalışmalar yapıyor.
Başkanım, Tarsus Festivali deyince sadece konserlerden ibaret değil. Yani gastronomi anlamında baktığımız zaman hem il dışından misafirleri ağırlıyor, aynı zamanda yurt dışından gelen konuklarımız var. Tabii bunlar e, Tarsus'a bir değer katıyor, ilimize de aynı zamanda.
E doğru, gayet doğru. Festival deyince sadece işte uluslararası ya da yerel dans toplulukları değil ya da çıkan e, ulusal sanatçılar, e, akşamları dün vardı, önceki gün vardı. Sanatçılar meselesi değil. Birçok söyleşi var, her alanda var. Gastronomi alanında var, tarih alanında var, eğitim alanında var, iletişim alanında var, e, kültür, sanat alanında var. Birçok ünlü isim geliyor, söyleşiler yapıyor. İşte Tarsus Müzesi'nde yapıyor ya da E, Gözlükle kazı evinde yapıyor. Diğer mecralarımızda halkla buluşuyor. Onların genel kültürünün gelişmesine ya da ilgi alanlarının gelişmesine katkı sunuyor. İnsanlar oturuyor, onları dinliyor, birikimleri artıyor, görgüleri artıyor. Sadece konserlerle, eğlencelerle, yeme içmeyle sınırlı değil bu festival. Bir taraftan da böyle bir e, kültürel e, yönü var.
Başkanım, e, esnafları gezdim canlı yayın öncesi. Sordum, yani ben de Tarsus doğumlu olduğum için e, içine kapanan bir Tarsus şu anda dışa açıldı.
E tabi.
Bu festival sayesinde, sizin sayenizde.
Şöyle bir etrafınıza bak. Şöyle bakın.
Tabii esnaftaki canlılık, e, caddelerdeki canlılık dikkat çekiyor.
E tabi. Öyledir zaten. Ben de e, Cuma günü başladı biliyorsunuz. Cuma günü öğle saatlerinde geldim buraya. Dün sabahtan geldim, bugün sabahtan geldim. Ben de e, etkinliklere katılıyorum. İşte sokaklardayım. E, burada Yarenlik alanında şey de izliyorum. Halk dansları toplulukları. Ya çok ben de çok güzel vakit geçiriyorum <laughs> açıkçası. İyi bir hafta sonu oluyor. Benim için de dinlence oluyor. Bir taraftan işimi yaparken <clears throat> pardon. Bir taraftan da dinlenme e, fırsatı buluyorum. E, çocuklar için çok güzel alanlar var. İşte Tarsus Parkı'nda, Kültür Park'ta yine gençler için var, e, yaş almışlar için var, kadınlar için, herkes için bir şey var. Herkesin kendini bulabileceği.
Başkanım, e, festivalin açılış günü e, önemli müjdeler verdiniz. Tabii e, sadece festivalden ibaret değil Tarsus ilçemize yapılan, yapılacak olan hizmetler. Bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz?
E, şimdi e, ilk görev dönemimizde e, Tarsus'a güzel hizmetler yaptık ama yeterli değil. Onu kabul ediyorum. E bu doğaldır yani, istedik de yapamadık değil. Akış böyle. Başlıyorsunuz, önce bir geriden gelen yanlışları toparlıyorsunuz. İşte projeler, yeni projeler çalışıyorsunuz. Ama bu arada rutin işlerinizi yapıyorsunuz. Yine yollarınızı yapıyorsunuz, etrafı temiz tutuyorsunuz. İşte yeşil alanlara, parklara gayet güzel hizmetler yapıyorsunuz. Ben onları kastetmiyorum. Ama kalıcı eserler. Örneğin Tarsusların e, vakit geçireceği alanlar sınırlı. Mersin merkezde dört ilçemiz var. Oralarda çok daha fazla. İşte meşhur bizim Adnan Menderes Bulvarı var, sahil. Muazzam belediye kafeleri, çocuklar için muazzam zaman geçirecekleri alanlar, emekliler için, herkes için orada bir şey var. Ya da bir genç oturur ya da bir ailesiyle oturup yemek yiyebiliyorlar. Şimdi Tarsusların böyle bir eksiği var.
E, Şelale'de bir e, sosyal yaşam merkezi kuruyoruz. İçerisinde çok amaçlı salondan nikah salonuna, kır düğünleri yapılacak alanlara, e, sanat atölyelerine muazzam. Yani hem çocuklar için hem yetişkinler için hem kadınlar için böyle bir kompleks yapıyoruz. Yine burada Altaylılar Mahallesi var. Orada büyük bir e, spor ve çocuk kompleksi yapıyoruz. Bir tarafta e, spor alanlarının olduğu bir bölüm, hatta kapalı spor salonu. Ya dört yüz bin nüfuslu yerin kapalı spor salonu olmaz mı? Tarsus'un kapalı spor salonu yok. Burada mevcut Amerikan Koleji'nin zaman zaman orada işte çok amaçlı salonunu kullanıyor. Başka tiyatro yapacağız salon yok. Eski bir kültür merkezi var. E, tadilatına girdiler. Herhalde bir altı yedi sene oldu. E, olduğu gibi duruyor. Şimdi bun-, bunlar tabii bizim bunları projelendirmemiz, yer bulmamız, bunlar zamanımızı aldı. Ama biz kalan üç buçuk yıla bunları sığdıracağız. Yani o e, çocuk kompleksini, spor kompleksini, e, sosyal yaşam merkezini, yine şu anda başlayan bir park projesi var. Başladı Kültür Parkı, daha önce Atatürk Parkı'nı yenilemiştik. Şimdi Kültür Park yenilendi. Oradaki Havuzbaşı restoran Deniz Kızı işletmesi oldu. Be- belediye işletiyor, yenilendi. Şimdi ben de gidip göreceğim ilk kez. Ya bunlar e, üç buçuk yıl içerisinde çok daha fazla ivme kazanacak. E, göze dokunur bir değişiklik olacak. Asıl önemli olan Tarsus tramvayı meselesi. Bu işte vizyon projesi bu. Yani yüz elli milyon euro bir maliyeti olacak. Şu gördüğümüz caddede bakın şu aksta bura güney doğuya denk geliyor. Adana girişinden, Adana istikametinden girecek. Üniversite kavşağına kadar on kilometrelik bir tramvay. Hatta buradan geçecek. Tam şu anda üzerinde durduğumuz noktadan geçecek. Şimdi bunlar vizyon projeleri. Altyapı Genel Müdürlüğü'nde, Ulaştırma Bakanlığı'nda, onay aşamasında. Mersin metrosu, Mersin tramvayıyla ilintili burası. Zaten biz çok yakın tarihte e, metro biliyorsunuz aslında yatırım programına alındı, başlandı da. Ama e, ekonomik e, gelişmeler hem dünya konjonktürü hem Türkiye konjonktürü bizi zorluyor. O çok büyük bir yatırım. bir milyar euroluk yatırım. Orada bir revizyona gittik, proje revizyona. altı yüz elli yedi yüz milyon eurolara kadar düşündük ama hala e, bazı endişelerimiz olduğu için finansman açısından yakın tarihte de Ankara'da görüşmelerim oldu. Hazırda bizim tramvay projeleri de var. Çok daha ucuz maliyet, işte her biri yüz ellişer milyon euro.
Onu bunu ilk kez de açıklıyorum. Onu da söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde karar vereceğiz. Çok ivedi bir şekilde iki bin yirmi altı yılında başlamak üzere ilk tramvay projemizi başlatabiliriz. Hızlı imal edelim. Metro daha ağır bir proje, daha yavaş yürüyebilir. Yani çok büyük yatırımlar Mersin ölçeğinde bir belediye için. Sonra Tarsus tramvayını da hemen devreye alıp kalıcı bir eser bırakmak istiyoruz. Yani baktığınız zaman tabii ki Tarsus'a dair, Mersin'in her tarafına dair çok hayallerimiz var. İstiyoruz yani çok çok daha fazla iş yapalım. E tabii ki salavat güçten gelir. Ne kadar çok e, geliri artarsa Mersin'in vergi geliri, belediyenin de geliri artıyor. İşte öz gelirlerimizi arttırmaya çalışıyoruz. Bazı yeni kaynaklar yaratmaya çalışıyoruz. Ne kadar çok para o kadar çok hizmet. Ne kadar çok liyakatlı kadrolar, vizyon sahibi e, insanlar o kadar çok kaliteli hizmet. Ama Mersin bütününde konuşayım. Tarsus'ta tabii ki bunun içerisinde çok çok iyi yoldayız yerel yönetimler açısından. E, merkezi hükümetin de e, burada önemli yatırımları var. Havaalanı projesi bitti. Şu anda hızlı tren projesi çok süratli gidiyor. Tarsus için de iyi bir durum oldu. E, Tarsus artık yer altından e, tren e, güzergahı belirlendi. Tarsus ikiye bölünmüştü. Yani tren tren hattı, bizim çocukluğumuzda tren hattının ötesi, tren hattının gerisi vardı. O tarafa geçmek için cesaret isterdi. Çünkü Bahçelik, Bağlık'ta insanlar o tarafa geçmeye bile korkardı. Ama şimdi şehir kuzeye doğru kaydı ve aradaki bariyer de ortadan kalktı. Şimdi farklı bir alan çıktı. Çok daha geniş, trafik çok daha rahatlayacak. Çok hızlı bir sürede, ama bakın çok hızlı bir sürede çok büyük değişiklikler olacak. Bu arada Aralık ayında e, barajda bir köprü yapımı var. Oraya mesireye gidenler bilir. Orada küçük bir köprü var. Bizim doğa parkına giden, gençlik kampına giden yörede. Orada çelik konstrüksiyon bir şey yapacağız. E, köprü yapacağız. Oranın da temelini atacağız.
Başkanım tabii Tarsus'tayız, Tarsus'u konuşuyoruz ama görev yaptığınız süreç içerisinde Çamlıyayla'dan Anamur'a tüm ilçelere eşit hizmet götürmek, memnuniyet yaratmak ki biz de toplumun içerisinde gezdiğimiz zaman bunu gözlemleyebiliyoruz. Memnuniyet oranı her geçen gün, her geçen hafta ve aylar artarak devam ediyor. Neler söylersiniz?
E, şöyle söyleyeyim. E, ortada çok somut bir kere bir hareketlik var. Yani bir, bir belediyenin yapması gerekenleri Mersin Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Ama Her şeyden önemlisi yani o işin maddi tarafı, bir de manevi tarafı var. Kitle iletişimini kuruyorsun. Vatandaşla diyaloğun var. Vatandaş belediyeye çok rahat ulaşabiliyor. Bu şu anlama geliyor bazılarınca. Belediye başkanından şahsi taleplerle ulaşamama zorluğu olabilir. Bizim için o çok geçerli bir şikayet nedeni değil. Yani birilerinin belediye istihdam alanı görmesi, kişisel bir takım taleplerinin yerine getirilmesi değil. Ben kamu hizmetinden, genel kamu hizmetinden bahsediyorum. Yani siz örneğin şurada yarenlik alanındayız. Burada bir sorun var. Burayla ilgili siz belediyeyle çok rahat iletişim kurabilirsiniz. Şurada diyelim ki kanal tıkanmış, kanalizasyonda sorun var. Şu anda çıkartın tele, telefonunuzu, alo yüz seksen beşi arayın. Size yanıt verirler ve çok hızlı bir sürede çözüm üretirler ve size dönerler. Ben bundan bahsediyorum. Belediyemizin halkla iletişimi çok iyi. Ben de zaten öyle çok makamda oturan bir insan değilim. Zaten sadece Mersin değil, <clears throat> Mersin dışında da bazı görevlerim oluyor, gidiyorum, geliyorum ama ilçelerde de çok yoğun olabiliyorum. Anamur'da, Mutu'da, Tarsus'ta, Çamlıyayla'da biz birbirinden ayırmıyoruz. Doğal olarak da bu e, şöyle bir e, psikolojiye de neden oluyor. Şimdi birbirinizi seviyorsanız insan olarak bazı hataları görmezsiniz. Ama iki insan olarak birbirimizi pek böyle tasvip etmiyorsak en küçük hatayı bile büyüterek anlatırız sizi karalamak için. Vahap Seçer olarak benim toplumla böyle bir sorunum yok. Aram kötü değil, aram bilakis çok iyi başkan halk ilişkisi. Doğru yaptığımız küçük hatalar bile emin olun görülmüyor ya da görülse bile bunlar telafi edilir diyor. Gözlerinden kaçırmışlar diyor. Bu güveni temsil ediyor. Bu söylemler güveni ifade ediyor. Biz de son derece memnunuz. Yani yaptığımız görevi emin olun zorlanmadan yapabiliyoruz.
Başkanım, göreviniz süresi içerisinde hep ilklere imza attınız birçok alanda ve tabii şimdi farklı bir sorumluluk da yüklendiniz. Örnek belediye başkanı olmanız vesilesiyle Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı'nı yapıyorsunuz.
Evet.
Yani e, Mersin'in gururu oldunuz, onu ifade edeyim.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
E, bu konuda da bir şeyler söylerseniz.
Şöyle, e, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı şahıstan ziyade Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'nın olması önemli. Yani orada e, Mersin'in anılması önemli ya da Mersin Belediye Başkanı'nın böyle bir göreve gelmesi çok daha önemli. Bu diğer e, başkanlarımız için de, özellikle ben tabii kendi partili başkanlarımız adına konuşuyoruz. Biz C H P kimliğiyle siyasetçileriz. C H P'yi temsil ediyoruz. Yaptığımız her iş C H P'yi bağlıyor. İyisiyle kötüsüyle. İyi yapıyorsak da C H P'nin bu bir başarısı olarak görülüyor. Kötü de yapsak C H P'nin bir başarısı. Onun için sorumluluğumuz çok fazla, çok da ağır. Ee, Türkiye'nin mevcut koşullarına bakarsanız bu dönemde siyaset yapmak öyle kolay değil. Belediye başkanlığı yapmak da, E, kolay bir olay değil. E, siyaseten çok bölünmüşlük var. Çok gerginlik var. Çok mesafe var. Ben mümkünse elbette e, siyasi değerlendirmeler yaparım. Türkiye'nin güncel siyasi olaylarına dair fikirlerim vardır. Ama bu demek değildir ki belediye başkanlığı makamıma ya da kimliğime halel getirecek bir söylem tarzıyla ben bunu dile getirmem. Ama söylerim, yani Türkiye'de hukuk dışı uygulamalar varsa bunu tabii ki söyleyeceğim. Belediyelerimize, belediye başkanlarımıza, C H P'li siyasilere hukuk dışı saldırılar varsa bunu tabii ki söyleyeceğim. Ama bir taraftan da ben e, parlamentoda görev yapan bir milletvekili değilim. Bir partinin temsilcisi sıfatıyla da konuşmuyorum. Onun ölçüsünü de bilmek durumundayım. Nasıl biz hizmeti ayırmadan yapıyorsak, e şimdi Allah aşkına diyor muyum ben, bu sokağı yapmayın, bun, buradan C H P'ye oy çıkmadı. Böyle bir şey duyulmuş mu? Yani bu böyle bir muhtar böyle bir cümle mi duymuş? Ya da bura C H P'liler, her taraf C H P'li, hadi buraya hizmet yapalım. Binlerce, on binlerce gıda kolisi desteği yapıyoruz değil mi? Yani vatandaşlarımızın kapısı çalınırken biz onların siyasi görüşüne göre mi? Yani hepsinin kaydı var. Bizde gelir kaydı var. Fakir fukara kimdir, değildir, ihtiyacı vardır, yoktur. Biz buna göre yapıyoruz. Ben kendi seçmenime tabii ki saygı duyuyorum. Partimi destekliyorum bana. Emin olun ama AK Partili, M H P'li, İYİ Partili, DEM Parti, hangi siyasi görüş olursa olsun. Ya bizim için insan, bizim için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Hep, hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Para da hepsinin parası. Vergiyi sadece C H P'liler mi veriyor? AK Partililer mi veriyor? Herkes vergi veriyor. Oradan alınan vergiden kesilen pay da Mersin Büyükşehir'e geliyor. Bu kadar basit.
Başkanım teşekkür ediyorum. Tabii yoğun program içerisinde birlikte olduk canlı yayında, ortak canlı yayın.
Tabii ki. Çok güzel oldu.
Ee, başkanım bizi şu anda ekranları başında izleyen vatandaşlarımıza sonuç olarak e, festivalin son günü ne mesajınız olur?
Teşekkür ederim. Şimdi festivalle ilgili kamera burası mı? Buraya bakarak konuşayım. Festival bitmek üzere. Gelmediyseniz geciktiniz ama en azından gelecek yılın rezervasyonunu yapın. Gelecek yıl bekliyoruz. Ee, akşam bitiyor festivalimiz. Cuma günü başladı. Ee, kaçıranlar için söylüyorum. Bir dahaki yıla kaçırmasınlar. Sadece Mersin'den izlenmiyoruz. Türkiye'nin her tarafından izleyenler var bizi. Herkese sesleniyorum. E, Tarsus'u bir kez görmeniz yeterli. E, tarihini görün, gastronomisini görün. Buradaki medeniyetlerin ikonlarını, kalıntılarını görün, sembollerini görün, halkını görün.
Yani her yapıdan insan var, her renkten, her etnik yapıdan, her mezhepten insan var. Görün, e, tekrar tekrar söylüyorum, ben Tarsu'yum. E, Tarsuslu olmak benim için gerçekten farklı bir duygu. Yani bu sokakları arşınlayarak büyüdük. E, burada e, karnımız doydu, eğitimimizi burada aldık. Burası çok farklı bir yer. Yani kolay değil, sekiz bin yıllık dünya tarihinin sekiz bin yılının yükünü taşıyorsunuz. İlla ki bir birikimi vardır. Tüm e, vatandaşların, tüm e, yurt içinden, yurt dışından insanların gelip Tarsus'u görmesini istiyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Nice festivallerde bu tür güzelliklerde buluşmak dileğiyle diyorum.
İnşallah. İnşallah. Sağlıcakla. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve işte yılın o beklenen günleri geldi. Dördüncü Uluslararası Tarsus Festivali başlıyor. Tarsus'un eşsiz lezzetleriyle dopdolu atölyeler, söyleşiler, dans gösterileri, interaktif oyunlar ve konserlerle capcanlı bir festival yedi dokuz Kasım tarihleri arasında üç gün boyunca sizleri bekliyor. Lezzetle, tarihle, kültür ve sanatla dopdolu Tarsus'taki bu unutulmaz günlerde birçok önemli konuğumuz olacak. yedi Kasım'da Kleopatra Kapısı'ndan başlayacak kortejle festival coşkusu üç gün boyunca tüm Tarsus'u saracak. Hadi siz de Tarsus'un toprağındaki tarihe, sofrasındaki tatlara, sokaklarındaki neşeye ortak olun. yedi dokuz Kasım tarihleri arasında Tarsus'ta bizimle olun. Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.